Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane saç yapacağım. Şuraya sakın bir şey mi oldu demeyin. Oldu. Duvara çarptım. Evin içinde körebe oynamadım. Bunlar ısrarladı ve körebe oynuyorduk. Part bir. Nasıl oluyordu? İşte böyle yapayım iki dakikacığım. Pardon. Bir şey olmamış. Tamam.
Hmm, bir de dakikası.
Abam sus, sessiz ol.
Tamam baba. Tabii kabamı da döktüm ben.
Biraz biraz önce de delirtti beni arkadaşlar. Anlatayım olayı. Ee, ilk şöyle bir şey vardı. Biz ikimiz de saçımızı yapacaktık tabii. Ben de video çekecektim. İkimiz de çekecektik ama o, o videoyu çekmek istemedi. Olay ama bu değil tabii. Geçtik böyle e, bu tarafa Mira oturur, bu tarafa da ben otururum dedim. Birlikte otururuz, saçımızı yaparız hem de video çekeriz dedim. O dedi sus be.
Ben öyle istemedim.
İstemiyorum. Ben tek oturacağım. İlk ben yapacağım. İlk ben video çekeceğim. Beni de delirtti tabii ki. O saçını zaten iki dakikacığıma yaptı. Tamam mı? O yüzden ben de sinirlendim işte, işte bu aralar böyle çok sinir ediyor bu beni. Bir şey yapmıyorum, gidiyor anneme şikayet ediyor. Annem ama bana kızmıyor. <laughs>
Ama ağlıyorsun sen de. Sana kızıyorum.
Çünkü senin yüzünden her şey. <laughs> Şimdi şimdi şöyle arkalara oturayım.
Paketi yiyorum ama dondurmayı yerken paketi yok.
Şu arkadaşlar arkaları
Dondurma yiyorum, paket gelmiyor. Geliyor.
arkadaşlar bugün size şöyle bir şey yapacağım. Sus.
Arkadaşlar çok güzel.
Sus be. Sus be. Ben Samara yapacağım. Ya da şöyle <laughs> bir açacağım. Böyle.
Ama geçen gün senin annem izliyorduk ya şey e,
Böyle açacağım. Böyle bir açacağım. Kumsal çıkacağım. Normalde hesabımda Tuğçe yazıyor annemin ismi. Ama ben normalde Tuğçe diye kaydettim. <laughs>
ama babamın adı Kumsal.
Normalde evet adım Kumsal.
Kartak adı da Kumsal.
Aa. Orada Tuğçe kartalmış yazıyor ama benim soyadım normalde Aras. Annemin telefonuydu eskiden bana verdi.
Ben de
O yüzden şimdi o zaman saçıma başlayabiliriz. Bitiyor mu? Part ikide görüşürüz. Çok konuştuk.